Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. 19. Mektup, 14. İşaret. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın enva mucizatından bir nevi azimi, yani birçok mucizeleri var. Onların çeşitlerinden büyük bir çeşit olan duasıyla zahir olan harikalardır. Bu da şudur: Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın dua etmesi neticesinde meydana gelen harikalar mucizelerinin büyüklerinden bir tanesidir, bir çeşididir. Evet, şu nevi kat'i ve hakiki mütevatirdir. Yani duayla ilgili mucizeleri kat'i ve mütevatirdir. Cüz'iyat ve misalleri o kadar çoktur ki hesap edilmez. Misallerin çokları var ki onlar da mütevatir derecesine çıkmışlar. Belki tevatüre yakın meşhur olmuşlar. Bir kısmını öyle imamlar nakletmiş ki meşhur mütevatir gibi kat'iyeti ifade eder. Biz şu pek çok misallerinden tevatüre yakın ve meşhur derecesinde münteşir bazı misalleri numune olarak ve her misalinde birkaç cüz'iyatını zikredeceğiz. Birinci misal. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yağmur duası tevatür derecesinde ve çok defa tekrar ile daima süratle kabul olması başta İmam Buhari ve İmam Müslim eğme-i hadis nakletmişler. Bunlar nakletmişler yağmurla ilgili duası. Hatta bazı defa minber-i şerif üstünde yağmur duası için elini kaldırıp indirmeden yağmış. Böyle dua için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam elini kaldırıyor. Ondan sonra daha elini indirmeden yağmur yağıyor. Yani o derece. Tabi minber üzerinde olunca bunu gören kim var? Bunu gören yüzlerce insan var. Yüzlerce insan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın o duasını görüyor. Hatta nübüvvetten evvel Ceddi Nebi Abdülmuttalip, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın dedesi Abdülmuttalip, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın küçüklük zamanında mübarek yüzüyle yağmur duasına giderdi. Yani Abdülmuttalip, tabi onlar peygamber olacaklarını bilmiyorlar ama Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'da bir farklılık olduğunu hissediyorlar. Yani normal bir insanın üzerinde bir statüye sahip olduğunu hissediyorlar. O yüzden Abdülmuttalip mesela giderken duaya onun yüzü hürmetine diye dua ediyor. Ve onun yüzü hürmetine gelirdi ki o hadise Abdülmuttalib'in bir şiiriyle iştihar bulmuş. Ve öylece de yağmur, Cenab-ı Hak verirdi yağmuru ve Abdülmuttalip bir şiirde de bunu belirtmiş. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzü hürmetine daha küçük iken, çocuk yani.
Yağmur verildiğini, çünkü 6 yaşından sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Abdülmuttalib'in yanına kaldı ta 9-10 yaşına kadar. İşte bu şekilde şiir yazmış. Peygamberin yüzü hürmetine nasıl yağmur duasının kabul edildiği ile ilgili şiir yazmış. Ve o meşhur olmuş o şiir. Hem vefat-ı Nebevi'den sonra, yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam vefat ettikten sonra Hazreti Ömer Hazreti Abbas'ı vesile yapıp demiş: Ya Rab, bu senin Habibinin amcasıdır. Onun yüzü hürmetine yağmur ver. Ve yağmur gelmiş. Yani mesela düşünebiliyor musunuz? Duamız kabul olursa, ettiğin dua kabul olursa ne kadar büyük bir şey ya. Subhanallah. Yani dünyanın en güçlü adamı olursunuz. Hani insanlar servet ve kuvvet peşinde koşmayı severler. İnsanın nefsinde bu var yani. O yüzden bazen böyle firavunlar ve nemrutlar, deccaller ve şeddatlar ilahlık taslamışlar, iddia etmişler yani. Çünkü insan kuvveti ve serveti seviyor. Yani düşün işte duan kabul oluyor. Dünyanın en güçlü adamısın. Duan kabul oluyor. Allah Allah. İşte tabi duanın kabul olmasının şartları var. Hem İmam Buhari ve Müslim haber veriyorlar ki yağmur için dua talep edildi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan yağmur için dua talep ediyor sahabeler. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam dua etti. Yağmur öyle geldi ki mecbur oldular ama dua et kesilsin. Dua etti, birden kesildi. Allah Allah. İkinci misal, tevatüre yakın meşhurdur ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam sahabe ve imana gelenler daha 40'a vasıl olmadan ve gizli ibadet etmekteyken dua etti. Bu başka bir şey. Bu yağmur dışında başka bir dua. Daha Müslümanlar, sahabeler 40'a yetişmemiş. O arada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dua ediyor. Allahümme e'izzel İslam'e bi Ömer ibn el-Hattab ev bi Amr ibn Hişam. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem daha Müslümanlar zayıfken 40'a ulaşmadan dua ediyor. Diyor, Ya Rabbi İslam'ı ya Ömer bin Hattab ya da Ömer bin Hişam ile kuvvetlendir, izzetlendir diye dua ediyor. Bu Ömer bin Hişam Ebu Cehil'in adıdır. Ebu Cehil onun lakabıdır. Yani cahillere öncülük ettiği, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'le savaştığı için, mücadele ettiği için bu lakap Ebu Cehil lakabı ona verilmiş. Ama onun asıl emri Ömer bin Hişam'dır. Ömer bin Hişam. Ömer bin Hişam.
Ondan sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dua ediyor. Yani ya Hazreti Ömer bin Hattab ile yahut Ömer bin Hişam ile İslam'ı kuvvetlendir, izzetlendir diye dua ediyor. Bir iki gün sonra Hazreti Ömer İbn Hattab imana geldi ve İslamiyet'i ilan ve izaz etmeye vesile oldu. Böylece diyor ya Resulallah diyor biz niye saklanıyoruz diyor. Niye gizli hareket ediyoruz? Çıkalım diyor. Çıkıyorlar zaten böyle. O filmde de görmüşsünüz. O Darül Erkam'dan Hazreti Erkam'ın evinden çıkıyorlar. Kabe'ye doğru yürüyorlar. Bu Hazreti Erkam'ın evi arkadaşlar, bu Erkam Ümeyye oğullarındandır. Ümeyye oğulları bildik bileli Haşim oğullarına. Haşim oğulları da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kabilesidir. Ümeyye oğulları da Ebu Cehil'in, Ebu Süfyan'ın, Muaviye'nin kabilesidir. Bunlar hep Haşimilerle mücadele halinde olmuşlar. Hep yarışmışlar her konuda bu şekilde. Hatta öyle diyor Ebu Cehil. Yani diyorlar ki sen biliyorsun ki yani bu peygamberdir. Bu mucizeler gösteriyor. Diyor ben onu biliyorum. Peygamber olduğunu biliyorum ama diyor biz eskiden beri Haşimoğullarıyla yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ailesi, kabilesi hem Haşimoğulları hem de Ümeyye oğulları kabile de Kureyş aşiretinde birleşiyor. Daha başka aşiretler de var, kabileler de var Kureyş'in bünyesinde. Mesela Hazreti Ömer'in Adi oğulları, Hazreti Ebubekir zannediyorum Temim oğulları, böyle birkaç aşiret daha var, kabile daha var. Bunlar hepsi Kureyş aşiretini oluşturuyor. İşte Ebu Cehil diyor ki diyor biz eskiden beri onlarla hep mücadele halindeydik. At başı yani böyle yarışta baş başa giden atlar gibi yarışırdık onlarla. Onlar diyor şöyle yaptı, biz böyle yaptık. Onlar şöyle yaptı, biz böyle yaptık. Onlar öyle yaptı, biz şöyle yaptık. Her zaman birbirimize mukabil yarış halinde. Şimdi onlar diyorlar ki çıkmış diyorlar ki bizden bir peygamber çıktı. Biz diyor bir peygamber nereden getirelim? Yarışamayız onlarla. Getiremeyiz peygamber yani. O yüzden diyor bizim yapacağımız şey onu inkar etmek ve onunla mücadele etmektir. Böyle yapıyor Ebu Cehil. Ondan sonra Hazreti Ömer böyle herhalde Müslümanlar 40'a falan ulaşıyor. Hazreti Ömer bir kalfenin başına geçiyor. Hazreti Hamza da birinin başına geçiyor. O Erkam'ın evinden Kabe'ye yürüyorlar. Erkam'ın evi arkadaşlar o Safa Merve var biliyorsunuz Ömre'ye gelmiş olanlar. Safa Merve'de orada o merdivenler var yukarı doğru çıkan. Çünkü Safa Merve birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat diye çıkıyor biliyorsunuz. O üst kata çıkan merdivenlerin yanında orada diyor Erkam merdiveni diyor işte. Bu oradaymış. Zaten Kabe'de karşıda hemen. Oradan oraya yürümüşler böyle. 3 dakikalık. Ondan sonra bu iki güç bir tarafta Hazreti Hamza önde yürüyor. Pehlivan, diğer tarafta Hazreti Ömer yürüyor. O da pehlivan. Ve müşrikler karışamıyorlar. Yani bir kısmı saldırmaya niyetleniyorlarsa da diğerleri uyarıyor diyor yani.
Her bir kafilenin başında böyle bir insan var. Onlarla mücadele edemeyiz diye durduruyorlar arkadaşlarını. İşte böylelikle Hazreti Ömer iman ettikten sonra Faruk unvanı alisini aldı. Yani Faruk ne demek? Fark etmek, ayırmak. Yani küfür ile İslam'ı birbirinden ayırmak demektir. Ve ayırıyor bu şekilde Hazreti Ömer radıyallahu anhu. Yani şöyle, yani o zamana gittiğimizde her zaman söylüyoruz. Tekrarda da fayda vardır. Olayları kendi zamanı ve zemini içerisinde değerlendirmek lazım. Zaman ve zemini düşünmediği zaman basit bir şey gibi geliyor. Şimdi o mesela o Katar'ın yapmış olduğu Ömer filmi var. Onu mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. %90-95'te doğrudur. İslam tarihiyle, yani Asım Köksal'ın yazdığı 16 ciltlik İslam tarihiyle uyumludur. Ondan sonra orada mesela Hazreti Ömer'in Müslüman oluşunu izleyin. Yani dersiniz ki o ağırlık, o şartlar, o ağır şartlar altında, o kınayıcı şartlar altında dersiniz ben olsam Müslüman olamam. En azından saklarım. Mümkün değil yani, o kadar kınayıcı bir ortam var ki o kınayıcı ortamda Müslüman olmak mümkün değil. Çünkü bütün Kureyş ve bütün Mekke seni eleştiriyor ve kınıyor. Sana hakaret ediyor. Diyor ki sen böyle böyle böyle, biz böyle böyle böyleyken, bizim atalarımız böyle böyle dini varken sen bıraktın gittin böyle bir yetime mi tabi oldun? Şimdi söylemek kolay tabii. O zamanın şartlarını o film izlendiğinde, yani film izleyince tabii o hatıralar kalıyor akılda. İslam tarihi böylelikle insan aklında kalıyor. O da iyi bir şey. O zaman hissediyorsun yani Müslüman olmanın ne kadar zor olduğunu. Daha dün bak diyorum bak 2 gün sonra Hazreti Ömer kafilenin başına geçiyor, bir halifenin başına geçiyor, Kabe'ye yürüyorlar. Daha dün bir gün sonra, bir gün önce, 2 gün önce Hazreti Ömer Ebu Cehil'le yan yana onların meclislerinde oturuyor ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın aleyhinde verilen kararların başını çekiyor. Düşman ve böyle bir vaziyette ertesi gün geliyor Ebu Cehil'in kapısını çalıyor. Kim o diyor Ömer? Yeğenim diyor ne var? Aynı zamanda da dayı tarafı oluyor Ebu Cehil Hazreti Ömer'in. Diyor ben Müslüman oldum. Yani böyle bir şok, yani şok diyorlar, yani şok dalgası. Şok oluyor. Ebu Cehil şok oluyor. Yani bu olabilecek bir şey değil yani. Ondan sonra tek tek böyle Hazreti Ömer dolaşıyor, Müslüman olduğunu söylüyor. Ve söylediği her yerden kınama geliyor yani. Hakaret, kınama. Ondan sonra böyle bir durum var. Ondan sonra Cemil adında bir müşrik var o zaman. Yalancılığıyla ve haber Yaymakla meşhur. Meşhur gazete gibi adam yani resmen gazete. Ayaklı Fısıltı gazetesi. Hazreti Ömer'in Müslüman olduğuna kimse inanamıyor. Yani diyorlar ki olamaz Ömer böyle bir şey söylüyorsa da diyor bu böyle bir şey olamaz. Yani doğru değil diyor. Ne yapayım ne edeyim diyor. Çünkü Hazreti Ömer Müslüman olmadan önce Müslüman olan kölelerine ve aşiretinden olanlara, babası vefat ettikten sonra aşiret reisi oluyor. Aşiretinden olanlara zulmediyor. Onları kamçılıyor. İşkence ediyor. Ve diyor ki ben de bu işkenceye maruz kalmalıyım ki yani kısası yapılsın. Onların böyle hakkı benden alınsın, kısası yapılsın. İstiyor ki birileri onu dövsün Allah için. Kendisi de o hale düşsün. Bunu istiyor. Ne yapayım, ne edeyim diyor, benim Müslüman olduğuma kimse inanmıyor. Diyor, en iyisi ben buna söyleyeyim. Cemil, buyurun ya Ömer, ya İbn-i Hattab. Araplar böyle hitap eder. Yani birine ismiyle hitap etmezler. Ya falancanın oğlu ya da falancanın babası diye. Bu gelenektir. Bazen bana da soruyorlar. Diyor onun adı nedir? Ben böyle diyorum. Ondan sonra bana öyle diyor. O şekilde hitap ediyorlar. O da bir gelenektir onlarda. Diyor gel gel diyor. Ne var? Diyor sana bir şey söyleyeceğim ama sakın ha bak sakın kimse söylemez. Ne var diyor. Diyor ben Müslüman oldum ama sakın kimseye söylemeyesin. Hazreti Ömer tamam olur diyor. Hazreti Ömer bunu söyler söylemez hemen o abasını topluyor. Hemen yanı başına uzaklaşmadan hemen bir iki adım ileri gidiyor. Zaten müşrikler genelde Kabe'de otururlar. Ey Kabe halkı diyor. Ey Kabe halkı diyor. Bu haber verince herkes başını kaldırıyor. Çünkü biliyor Cemil haber getiricidir. Ne oldu ne oldu? Diyor Ömer Müslüman olmuş. Bundan sonra artık o insanlar Hazreti Ömer'in Müslüman olduğunu, ondan sonra böyle bir vaziyetin meydana geldi. Cemil'in olayından, fısıltı haberinden sonra öğreniyorlar ancak. Olay bu şekilde gelişiyor. Ve dolayısıyla da Hazreti Ömer Faruk ismi alıyor. Yani o yüzden diyor İslam'dan önce Ömer, İslam'dan sonra Ömer kömürü eder elmas. Bu olay orada cereyan ediyor. Yani o filmi izlediğinizde o şartları hissediyorsunuz. Ve o şartları hissettiğinizde Müslüman olmanın ne kadar zor olduğunu, Hazreti Ömer'in nasıl kömür iken elmasa dönüştüğü orada net olarak görülüyor yani. Evet. Üçüncü misal, yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın duasını kabul edilmesiyle ilgili üçüncü misal. Bazı sahabe-i güzine ayrı ayrı maksatlar için dua etmiş. Duası öyle parlak bir surette kabul olmuş ki o kerameti duaiye mucize derecesine çıkmış. Ez cümle başta Buhari ve Müslim haber veriyorlar ki İbn Abbas'a şöyle dua etmiş.
Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bazı sahabelere dua etmiş. O duası mucize derecesine çıkmış. Ve Buhari ve Müslim bunu haber veriyor. Mesela Hazreti Abbas'a Peygamber Aleyhisselatü Vesselam böyle dua etmiş. Allahümme fakkihu fi'd-dini ve allimhu tevil. Yani diyor ya Rabbi onu dinde fakih eyle. Yani ilim sahibi, akıl sahibi, fikir sahibi, içtihat sahibi ve onu ona tevili öğret. Tevil yani Kur'an'ın tefsirine nasıldır ona öğretiyor. Hazreti Ömer, Hazreti Abbas, bu Abdullah bin Abbas önceki derste bahsetmiştir. Duası öyle makbul olmuş ki İbni Abbas, yani Abdullah bin Abbas, bak gördünüz mü? İbni Abbas diye geçiyor. Yani Abdullah diye geçmiyor. İbni Abbas. Tercümanül Kur'an unvan zişanını almış. Ya Hazreti Abbas Kur'an'ın tercümanı, yani Kur'an'ın açıklayıcısı unvanını almış. O kadar ki yüce bir mertebeye erişmiş ve ondan sonra Habrul Ümme, ümmetin alimi, yani allame-i ümmet rütbe-i alisini kazanmış. Hatta sahabenin ileri gelenleri var. Fikirlerini beyan ediyorlar. Ayetle ilgili bir şey soruyor Hazreti Ömer. Fikrini beyan ediyorlar. Hazreti Abdullah bin Abbas başka bir şey söylüyor. Onların tersine bir şey söylüyor. Hazreti Ömer de diyor ben de sana katılıyorum. Yani sahabenin ileri gelenleri, alimleri var. Ama Hazreti Abbas'ın dediği doğru çıkıyor. Hem başta Buhari ehli kütüb-ü sahiha haber veriyorlar ki Enes'in validesi, yani Hazreti Enes ki peygamberin hadimidir, hizmetçisidir. 10 yaşındayken Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a annesi onu hibe etmiş. Peygambere hizmetkar olarak vermiş. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Medine'ye hicret ettiğinde onu hizmetkar olarak veriyor. Enes'in annesi işte Resul anlatıyor. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a niyaz etmiş ki, yani Hazreti Enes'in annesi peygamberden rica etmiş ki senin hadimin olan Enes'in, kendi oğludur o Enes. Ki o diyor senin hizmetçindir, ben sana hizmetkar olarak verdim. Enes'in evlat ve malı hakkında bereket ile dua et demiş. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da istemiş ki Peygamberimiz Hazreti Enes bin Malik'e mal ve evlat için bereketle dua etsin demiş. Peygamber de dua etmiş. Allahümme ekthir malehu demiş, ya Rabbi onun malını artır ve veledehu ve çocuklarını artır ve barik ve mübarek kıl ve barik lehu ve ona mübarek kıl. Malını ve çocuklarını artır ve ona mübarek kıl. Fi ma a'taytehu diyor. Ondan sonra diyor ki Hazreti Abbas, Hazreti Enes diyor, Hazreti Enes ahir ömründe kasem ile ilan ediyor ki, yani yeminle söylüyor ki ben, yani ömrünün son dönemlerinde 100 yaşına kadar falan yaşıyor. Ben kendi elimle 100 evladımı defnetmişim. Allah. Kendisi bakma emri uzuyor çünkü 100 yaşına kadar yaşıyor. Çocukları ondan önce ölüyor dolayısıyla. Diyor ben kendi elimle 100 tane çocuğumu defnetmişim. Subhanallah ya Rabbi. 100 çocuğu ondan önce vefat etmiş yani. Benim malım ve servetim itibariyle de hiçbirisi benim gibi mesut yaşamamış. Benim malımı görüyorsunuz ki pek çoktur. Bunlar bütün duayı nebeviyenin bereketindendir. Ya. Subhanallah ya. Hem başta İmam Beyhaki ehli hadis haber veriyorlar ki Aşere-i Mübeşşere'den Abdurrahman bin Avf'a, bu Aşere-i Mübeşşere'dendir Abdurrahman bin Avf, cennete ile müjdelenen 10 sahibeden birisidir. Ona Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dua etmiş. Ne yapmış? Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam kesret mal ve bereketle dua etmiş. Ona malının çok olması ve bereketlenmesi için dua etmiş. O duanın bereketiyle o kadar servet kazanmış ki bir defa 700 deve yükleriyle beraber, 700 deve yükleriyle beraber fi sebillah tasadduk etmiş. Allah yolunda harcamış 100 deveyi, 700 deveyi, 700 deveyi mallarıyla, üzerindeki yükleriyle beraber İslam yoluna vermiş bir defasında. Yani ne kadar malı var düşünün. İşte dua-i nebeviyenin bereketine bakınız. Barekallah deyiniz. Ya barekallah deyiniz. Hem İmam-ı Buhari başta olarak raviler naklediyorlar ki Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam Urve İbni Ebi Ca'de'ye ticarete kar ve kazanç için bereketle dua etmiş. Urve diyor ki ben bazı Kufe çarşısında duruyordum. Bir günde 40 bin kazanıyordum. Bir günde 40 bin kazanıyordum. Yani alıyor satıyor, alıyor satıyor. Bu bereket işidir yani. Matematik bereketten anlamaz. Matematiğin içerisinde bereket yer almaz. Matematiğin kurallarına uymuyor. Sonra evime dönüyordum. İmam Buhari der ki toprağı da eline alsa onda bir kazanç bulurdu. Öyle bir şey işte. Hem Abdullah İbni Cafer'e, Abdullah İbni Cafer, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın biliyorsunuz Cafer, Peygamber Hazreti Ebu Talib'in oğludur. Peygamberin amcazadesidir yani kuzenidir. Abdullah bin Cafer de meşhur Abdullah'lardan birisidir. O da Hazreti Cafer'in oğludur. Onun işte oğluna kesreti mal ve bereket için dua etmiş. Hazreti Abdullah İbni Cafer o derece servet kazanmış ki o asırda şöhretgir olmuş, şöhretiyle meşhur olmuş. O bereketi dua-i nebevi ile hasıl olan serveti kadar sahavetle de iştirak etmiş. Yani peygamberin duasıyla nasıl ki malı artmış, bereketlenmiş, aynı zamanda cömertliğiyle o kadar da sarf etmiş, onunla da meşhur olmuş. Bu neviden çok misalleri var. Numune için bu dört misalle iktifa ediyor. Birçok örneği var bunun. Örnek olarak diyor dört tane örnek verdik. Bununla yetiniyoruz.
Evet. Hem başta İmam-ı Tirmizi haber veriyor ki Sa'd İbni Vakas için Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam dua etmiş. Allahümme ecib davetehu demiş. Sa'd'ın yani duasının kabul olması için dua etmiş. Sa'd'ın duasının kabulü için dua etmiş. O asırda Sa'd'ın bedduasından herkes korkuyordu. Duasının kabulü de şöhret buldu. Dolayısıyla duasının kabulü şöhret bulmuş. Herkes onun bedduasından çekiniyormuş. Hazreti Sa'd bin Ebi Vakas. Geliyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a diyor ki diyor ya Resulallah duamın kabul olması için dua et diyor. Hazreti Sa'd bin Ebi Vakas. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam tamam diyor ama diyor sen de bana yardımcı ol. Nasıl diyor? Diyor helal yemeye dikkat et. İşte arkadaşlar duamızın kabul olmasının şartlarından birisi, en önemlisi belki en öncesi helal. Helal lokma, yani helal lokma olacak ki dua kabul olsun. Helal lokma olmazsa dua kabul olunmaz. Helal lokma da ne demektir? Önce helalden kazanmak. Kazandığın helal olup olmadığına bak. Yani kazanıyorsun, içerisine haram, şüpheli giriyor mu girmiyor mu ona bakmak lazım. Şimdi de mesela diyebiliriz ki biz zaten memuruz, aldığımız belli, sattığımız belli yani. İşte orada da görevine, o maaşın karşılığına dikkat ediyor musun, etmiyor musun? Sonra harcarken helal harcayıp harcamamak. Yani adam düşünür, memurdur, helal kazanıyor ama gidip kumara veriyor, içkiye veriyor yani. Haram girdiği için içerisinde. Bu gayrimüslimler için ya da sapıtmış olan insanlar içindir. Ama bizim gibi insanlar için ise aldığının helal olup olmadığı. Şimdi helal check diye bir program var. Onu telefonunuza indirin. Bir şey aldığınız zaman onun kodları var. E var, şu var, bu var, isimler var içerisinde barındırdıkları içeriklerle ilgili olarak. Oradan onu kontrol edin. Helal midir, değil midir? Yani birçok mamulata ve ilaca domuz mamulatı katılıyor. Domuzun ürünleri, jelatini vesaire bunlara katılıyor. O yüzden dikkat etmek lazım. Yani helal domuz girdiği zaman vücuduna haliyle mesela peynir, mayalar vesaire haram girdiği an yani sen artık ondan bir şey anlamazsın. Vücuda haram girince bilgisayara girmiş virüs gibi vücudunun maneviyatını, kimyanı bozuyor bu şekilde. O yüzden dikkatli olmak lazım. Yani helal çekten kontrol edeceksin. Bu helal midir, değil midir? Şimdi jelatin çok yerde kullanılıyor. Diğer bir şeylerde kullanılıyor. Jelatin dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Domuz çabuk üreyen, kendi pisliği dahil her şeyi yiyen bir mahluktur.
Dolayısıyla o kesildiği zaman geride kalan bir hayvan kesildiği zaman geride ne kalıyor? Derisi kalıyor, işte o boynuzları kalıyor. Bunlar pişirilmiyor biliyorsunuz. Toynakları kalıyor, kuyruğu kalıyor. Bu benzeri şeyler kalıyor. Bunlar bunu atıyorlar makineye, fabrikaya atıyorlar, eritiyorlar. Eritiyorlar, bir kıvama getiriyorlar. Jelatin budur işte arkadaşlar. Jelatin budur. Birçok gıdaya koruyucu amacıyla katılıyor. Hatta yoğurtlara da katıyor. Açın yoğurdu. Mesela üzerinde neler yazıyor içerisinde hazır yoğurt paketlerine bakın. Üzerinde neler yazıyor. O yazılanları o helal çekten indirin bir bakın. Bu içerikler neymiş? Orada domuz jelatini katıldığını bazı yoğurtlara görmüş olacaksınız. O yüzden helal kazandıktan sonra helal yemeğe de dikkat etmek lazım. Buna da dikkat ettik. Diyelim ki buna da dikkat ettik. Helal çekten kontrol ettik. Aldığımız şey helalmiş, tamam. Helal aldık. Helal yemek de gerekiyor. Yani besmele ile başlaman lazım. Ne istiyor Cenab-ı Hak? Verdiği nimetlere karşı zikir, fikir, şükür. Bunları istiyor. Onlara dikkat etmek lazım. Sonra israf etmemeye lazım. Kulu veşrebu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Allah israf edenleri sövmez. Sövmediğinin duasını da kabul etmez ya. Bu böyledir. İsraf etmemek lazım. Bu israf nedir? Bir pilav tanesi, bir pirinç tanesi, bir bulgur tanesi bile olsa israf etmemek lazım. Eğer altta az kısım bir şey kalmışsa yemeğin onu sünnetlemek lazım ki atılmasın, ama fazla kalmışsa da fazla da yememek lazım. O da israfa. O da ayrı bir harama. Kaldır yemeğini başka bir ögünde, başka bir günde ye. Ama çöpe at, çöpe atma. Ekmeğin kalmış, tamam, ekmek mesela kaldığı zaman artık kuruyor, yenilemiyorsa, onlar hayvana veriliyorlarsa tamam. Ama atılırsa, çöpe atılırsa o zaman kulu veşrebu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Oraya girer, Allah muhafaza. İşte bunlara dikkat edildiği zaman helale bu şekilde duanın ilk şartı meydana gelmiş olur. Daha başka şartları da var. Tabii konumuz olmadığı için oraya girmiyoruz. Bunlar sonraki ders devam edebiliriz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.